Merhaba ya, videomuza hoş geldiniz. Bütün annemle beraber bunları alacak, ben de elimle yaptım. Çünkü ben daha sordum. Böyle çok. Kim daha önce yaparsa üç saniye süre verecek. Kim daha önce yaparsa o kazanacak.
Merhaba arkadaşlar, herkese kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aslında pipetle çekeceğiz.
Ama ben tuttum.
Şöyle pipetimizle
Arkadaşlar bakın.
kağıtları çekip üstüne koyup tekrar böyle kule yapmaya çalışacağız.
Arkadaşlar.
Kağıtları pipetle çekeceğiz ama bu şekilde. Ben yedi tane yapacağım. İlkim beş tane yapacak. Çünkü İlkim biraz zorlanıyor.
Bir, iki, üç, dört, beş.
dört, beş. Bunlar fazla. İlkim biraz zorlanıyor.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tabii bunu yıkmamak da lazım. Yıkan baştan başlayacak yapmaya.
Ama ben tuttum.
<laughs> Sen yıktığın zaman elinle yap, tamam mı? Olur mu?
Hayır. Çünkü
Ters tutuyorsun çünkü pipeti. Pipeti düz tutman lazım. Pipeti buraya bir sürü pipet getirdik. O da İlkim için getirdik. Çünkü İlkim birçok pipetle denedi. Kolay yapamıyor. Aslında yapıyor ama zorlanıyor. Tacını çıkar istersen daha kolay olur. Bu arada İlkim kameraya baksana, İlkim'in saçlarına kahkül yaptık. Çıkar tacını, gözüksün. Çok kahkül istiyordu.
yakından göstereyim de.
Heh, saçın geldi önüne. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Tamam gel. İlkim'in okulda arkadaşlarının saçlarında kahkül varmış önlerinde.
Bir tane şimdi var.
Bir tanesinde onu da çok beğenmiş. O da kahkül istedi. Biz de İlkim'in saçına kahkül yaptık.
Anne hadi başlayalım.
Şimdi bakalım siz de deneyin. Aslında çok kolay bir oyun. Başlayalım İlkim'le beraber. Aslında süreli yapacaktık ama süreli yapmamaya karar verdim.
Anne benim bir tane düştü. Yapayım.
Süreli şimdi yapamayız anneciğim. Çünkü o zaman sen zorlanabilirsin. Ama öyle yapmayacaksın. Baştan başlıyoruz. Bir de pipetle yapmayı dener misin lütfen? Pipetle yapmayı dene, yapamazsan kağıtla koy, tamam mı?
Tamam. O zaman bunlar benim miydi?
Tamam. Hangi pipeti alacaksın? Al bir tane, hangisi kolay oluyor?
Ben eşini aldım.
Hepsini alacağım. Ben neyle yapacağım? Ben de bununla yapayım o zaman.
Bu da bana.
Başlıyoruz bakalım nasıl gidecek.
Ben de arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Anne beni bekle var ya. Anne o daha iyi. Onu bana ver.
Birinciyi yaptım.
Onu bana ver bari.
Tamam. Bana da ver bir tane.
İkinciyi de yaptım arkadaşlar. İnşallah devirmem. Üçüncüyü yapamıyorum çünkü pipet çok kötü. <laughs>
Anne değiştirmek yok.
Nasıl yok? Sen değiştirdin.
Ama olmuyor ya. <laughs> Ben elimle yaptım.
Düştü.
Olmuyor diye.
Gene düştü. <laughs> Nefesimizi tutmak önemli tabii ki.
Ay benim bardağım.
Kaç tane oldu? Dört, beşinciyi yapıyorum.
Anne ama ben de diyeceğim.
Beşinciyi yapıyorum, sıra altıda.
Anne benim bardaklarım düşüyor. Ama
Başka bardakla yap. Burada bir sürü bardak var. Altı oldu arkadaşlar.
düştü.
Bir, iki, üç, dört, beş ve altı ay düşecek. Elimdeydi. Sonuncuyu yapacağım. Saçlarımdan ve yedi. Bakalım kaç tane koyabileceğim.
Ben
Sizce kaç tane koyabilirim? on tane koyar mıyım?
bu benim olsun. Yapamıyorum.
Sekizinciyi koyuyorum.
Elimle yapayım bari annem tutanmasın.
<laughs> Annem kazanmasın diyor. Dokuzuncuyu koyuyorum.
Anne. Anneciğim.
Ah! Devrilecek. Dokuzuncu da devrilecek.
Bitti.
<laughs> Bakalım sen kaç tane koyabileceğim? Bak ben sekiz tane yaptım.
Ama annem bu da ya yeter benim de. Anne yeter mi?
Hayır. Dokuz oldu. Onuncu da devrilecek zaten muhtemelen. Onuncuyu koyabilir miyim sizce?
Anne. Ben de doyamazsın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oldu.
Anne bak. Ben ne kadar doyuyorum. Gördün mü?
Aa!
Yeterdi, yeterdi.
Üç tane kaldı. Oo! <laughs>
<laughs>
İlkiminki de yıkıldı. Çak.
Ama benim biraz kaldı.
Evet, benim üç tane kaldı. Ama olsun, dokuz tane yaptım. yedi tane de bıraksaydım bence ben kazanabilirdim. Ne diyorsun İlkim?
Ben de itmiş tabii.
Bence çok eğlenceli. Sen de bunu pipetle deneyebilirsin İlkim.
İstemiyorum ama yemin ediyorum.
Ama
İstiyorum.
pipetle aslında üç tane falan yapınca kolay oluyor. Dördüncüden sonrasında birazcık
Koy.
zorlanılabiliyor.
Onun dışında gayet kolay. Bu şekilde. İlkim istersen hoşça kal de. Videoyu kapatalım.
Devam ettir.
Sonra evet devam edelim.
Hoşçakalın, videomuzu beğendiyseniz ya atmayın. Ya atmayın. Bu hediyeyi yine istiyorsanız e, bu hediyeyi yine istiyorsanız ya atmayı, abone olmayı unutmayın.
Şöyle otur istersen böyle daha.
Kırmızı bir yutar, kırmızı bir tona basmayı unutmayın. Bye bye.
İlkim diyor ki videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.